Şimdi tarafsız bir müzik otoritesi olsaydı Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur ve Müslüm Gürses'i kariyerleriyle, ürünleriyle, performanslarıyla, geçmişleriyle 10 üzerinden değerlendirmen istense bu 3 isme kaç puan verirdi? Orhan Gencebay. Orhan Gencebay mesela. 10. 10. Ferdi Tayfur 8 Müslüm Gürses 10 Tevazu göster Yo Müslüm Gürses Çok güzel bir yorumcudur hı hı. Ee, Sanıyorum Orhan abiden daha önce okumuştu Plaklar Bizden önceydi yani o. Fakat sonra bir duraklama dönemi oldu. Sonra Orhan abi eee Sanırım başa gelen çekilirim işte. Parladı. Hı Sonra da ben geldim. Yani. Onlar benden önce, ben, ben benden önce insanlar zaman için takdir ederim ben. Kıskanmam. Orhan Gencebay aranızda rekabetin de ötesinde bir şeyler olduğu hep söylenirdi, yazılırdı, çizilirdi. Ferdi Ama Orhancılar. Değil mi? Bir ayrım. Hatta birbirine düşman bile olmuştu bu iki kesinlikle, gereksiz bir şekilde. Ama sizin rahatsızlığınızda, ben başucunuzda Orhan Gencebay'ı gördüm. Aslında sizin aranızda çok derin bir dostluk var benim bildiğim. Tabii ki. Söyleyeyim. Tabii ki. Söylediğim gibi yani benden e, önce olan insanları hiçbir zaman için e, kıskanmam da e, takdir ederim. Çünkü ondan almış olduğunuz bazı e, var. Mutlaka. Mutlaka. Peki bir dönem Orhan Gencebay'ın sizin Müslüm Gürses'in müziğini, işte minibüs şarkıları ya da işte varoşların ezik arabesk şarkıları diye burun kıvıranlar şimdi sizin söylediklerinizi klasik eserler olarak kabul ediyorlar, yorumlarınıza tapıyorlar, konserlerinize herkesten önce koşuyorlar. Bu değişimi nasıl yorumluyorsunuz? Hı. Sular bulanmadan durulmaz. Yani illa her şeyi çok güzel yapacaksın da her şeyi çok güzel yapacaksın diye kötü yaparsın, iyi vurursun sonra. Mesela rahmetli Kemal Sunal'la benim filmlerim çok iş yapardı. Hı, hı. Bugün baktığınız zamanda böyle. Televizyonlara baktığınız zamanda böyle. Hı hı. Doğru mu? Doğru. Doğru. İkimizin film, filmleri sanırım çok gösterilmiştir. Ve Gösteriliyor, hala da gösteriliyor. Hı. Bu nereden öyle oluyor? Mesela o zamanki sinemada, sinema zamanında o, o dönemde ikimizin filmleri iş yaptığına göre demek ki e, güzel şeyler yapılmış insana halka halka yönelik şeyler yapılmış. O gündür öyle benimki dramdı mesela. Şarkılı falan da benimkiler. Sen benim Ferdi abinin filmlerinde yani, insan sevince. İnsan sevince mesela. Güzel şeyler yapmışız yani. Mesela ben e, çok çalışmışım mesela. Değişim dediğiniz zaman. Filmler çekmişim, güzel filmler çekmişim. Asat rekorları kırmışım. Sahneleri patlatmışım kapıları. Ağaçlarda insanlar salkın sıcak. Bunları söylemekten utanıyorum. gerçekten. kendim söylüyorum diye söylüyorum ama gerçeği söylüyorum. Gerçekler bunlar. Şey hayır. Bir şeye gerek yok yani. Megaloman falan değilim ben. Gerçeği söylüyor. Birisi çıkar derse ki hop dur bakalım falan diyemez bana yani mesela. Bunlar belgeli gerçekler bütün, ayrıca. Bütün ülkemiz biliyor bunu. Bütün insanlarımız biliyor <laughs> mesela. Ondan sonra e, filmlerde oynadım. Efendime söyleyeyim. Sonra senaryo yazdım. Yönetmenlik yaptım. Efendim söyleyeyim. Daha sonra e, kitap yazdım. Yani sürekli bir üretim var. Evet yani çalıştım ben çalıştım yani. İyi de yapmışsınız. İyi evet. ki de. Evet. Şarkılar yap, yap, yaptım ben yap, çalıştım evet. yani. İyi de yapmışsınız.